Kahramanmaraş Milletvekili İrfan Karatutlu. Buyurun Karatutlu.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Deprem bölgesi Kahramanmaraş'ta 3 ay önce teslim törenleri yapılan 10 bine yakın konutun hemen hiçbirine bugün itibarıyla vatandaş oturmamıştır. Deprem konutlarının yapıldığı bölgede yol, su, elektrik, doğalgaz gibi altyapı eksikliği devam etmektedir. Bölgede eğitim, sağlık tesisleri bırakın yapılmayı henüz planlanmamış durumda. Vatandaşa vaat edilen eşya yardım ödemelerinden 15 aydır haber yok. Bölgede esnaf kredi ve vergi borçları nedeniyle büyük zorluklar içerisinde. Depremde yaptığı binası yıkılan 3-5 müteahhit ve mühendis günah keçisi ilan edilerek tutuklanmış. Deprem için tedbir alması gereken ve depremde bir gün öncesine kadar 16 kata kadar ruhsat veren, fay hattına imar izni veren belediye, bürokrasi ve siyasi sorumlularına herhangi bir inceleme ve soruşturma henüz açılmamıştır. Teşekkür ediyorum.